4 adet kabağımızı soydum. Şöyle tam olarak ortadan iki keselim bu şekilde. Bu şekilde kestiğimiz kabaklarımızın şöyle içlerini bir tatlı kaşığı yardımıyla oyalım. Çok kolay bir şekilde oyuluyor. Bakın gayet güzel bir şekilde kabaklarımızı oyduk. Tıpkı dondurmayı alır gibi kaşık kaşık da alabiliriz. Daha kolay oluyor. Kabaklarımızı kızarmaya alalım. 4-5 kaşık zeytinyağı alalım ve şöyle 2 yeşil biber, 1 kapya biberi ilave edelim. 1 adet havuç ilave edelim. Güzelce kızarmalarını sağlayalım. 3 diş sarımsak, 2 adet orta boy soğan ilave edelim. Karıştıralım. 300 gram küp küp doğradığım tavuk etini tavama ilave ediyorum. Etlerimin de biraz kızarmasını sağlayalım. İç malzememiz hazır. Ocaktan alalım. Harcımızdan şöyle kabaklarımızı dolduralım. Bu şekilde ortada ikiye ayırdığım domateslerimi yemeğimin üzerine kapatıyorum.
Önceden ısıtılmış fırına 15 dakika alalım. Fırında aldığımız yemeğimizin üzerine bu şekilde şerit peynir koyalım. 5 dakika fırına verelim. Peynirlerin erimesini sağlayalım. Gerçekten yemeğimiz nefis oldu. Kesinlikle muhteşem bir lezzet. İnanılmaz güzel bir tarif. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.